Welcome to Crushing English. Conditionals'la devam ediyoruz. Type iki. Type ikiyi arkadaşlar şu anda olup biten olayları farklı bir şekilde hayal ederken kullanıyoruz. Türkçe'de karşılığı şöyle olur Type iki'nin. Eğer şöyle bir olay olsaydı bunun sonucu da böyle olurdu. Yani gerçek olmayan bir olay düşünüyoruz ve eğer bu olay gerçek olsaydı bunun sonucu da böyle bir şey olurdu diyoruz. For example, if there were more buses, we would leave the car at home. If there were more buses, we would leave the car at home. Eğer daha çok otobüs olsaydı arabayı evde bırakırdık. Ama işin gerçeği ise daha çok otobüs yok ve arabayı da evde bırakmıyoruz. Yani gerçek olmayan bir olay hayal ettik. Cümle yapısı şöyle. İlk cümle if artı simple past. Sonraki cümlemizde would kullanıyoruz. Would. If John studied, he would get better marks at school. If John studied, he would get better marks at school. Eğer John çalışsaydı okulda daha iyi notlar alırdı. Ama John çalışmadı, daha iyi notlar da almayacak. Önemli bir nokta. Burada simple past kullandık ya arkadaşlar if'li cümlede. Orada simple past kullansak bile Type ikiyi şu anda olan olaylar için kullanıyoruz. Yani şu anda böyle bir olay olsaydı diyoruz. Geçmiş zaman için değil arkadaşlar, şu an için kullanıyoruz Type ikiyi. Geçmiş zaman için Type üç kullanacağız. Onu bir dahaki haftaya göreceğiz. Yani oradaki past simple kafanızı karıştırmasın. Geçmiş zaman kullandık çünkü bu olaylar gerçek değil. Hayal ediyoruz. Şöyle bir olay olsaydı diye. Type ikiyi bazen de Type bir gibi gelecek zaman için de kullanabiliriz. E o zaman Type birden farkı ne olacak? Hemen örnekle açıklayayım. If I had enough money, I'd go to Thailand this summer. If I had enough money, I'd go to Thailand this summer. Type ikili bir cümle. Burada konuşan gelecek için bir olay hayal ediyor ama bu olayın olma olasılığını çok düşük olarak görüyor. Neredeyse imkansız olarak görüyor. O yüzden de Type iki kullandı cümlede. Büyük bir ihtimalle param olmayacak ve Tayland'a gidemeyeceğim. Şimdi bir de aynı cümleye Type bir ile bakalım. If I have enough money, I'll go to Thailand this summer. If I have enough money, I'll go to Thailand this summer. Type bir kullandık ve konuşan bu olayın olma ihtimalini yüksek bir ihtimalle görüyor. Büyük bir ihtimalle param olacak ve Tayland'a gideceğim. Type bir ve Type ikinin farkı orada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.